Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Bugün malumunuz F E D günü. F E D faiz kararında beklentiler sabit bırakması yönünde. Yapılacak olan açıklamalarda ise satır aralarında sıkı para politikasının devamlılığına vurgu yapılması bekleniyor. Lakin e, genel piyasa beklentisine baktığımızda ise artık sıkı para politikasının sonuna yaklaştığı, yaklaştığımız yönündeki beklentilerin baskın olduğunu görüyoruz. Arz tarafında dün sekiz yüz altmış adetlik bir azaltım varken bugün ise bin yüz altmış adetlik bir artırım var. Talep tarafında kırk yedi seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımına baktığımızda oldukça geniş bir yelpaze karşımıza çıkıyor. Bugün üzerinde baktığımızda ise yirmi altı yirmi sekiz buçuk bölgesi bant hareketi olarak karşımızda, yoğunluk yirmi yedi K bölgesinde. Yarın ise yirmi dört K'lı seviyelerinde fiyatlamaya dahil olduğunu görüyoruz ama call opsiyonların baskınlığı dikkat çekiyor. Şimdi arkadaşlar G R T için iki yirmi destek, iki altmış seviyesi direnci. H O T için virgülden sonra sıfır yirmi yedi destek, sıfır otuz direnç. I C P için yetmiş sekiz destek, seksen altı direnci. I N J için yüz doksan sekiz destek, iki yüz on altı direnç. Link için yüz elli beş destek, iki yüz üç direnç. Loopring için dört kırk destek, beş altmış direnç. Mana için yedi altmış destek, sekiz altmış direnç. Matic için on dört destek, on yedi direnç. Mina için dokuz kırk destek, on bir seviyesi direnç. Son olarak Near yirmi sekiz destek, otuz üç seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.